Evet, Amasya'dan merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için iki aynı model. Şöyle göstereyim. Bunlar şimdi ayrı ayrı atış testlerini yapacağız. Bu modelimiz ahşap model. iki kilo sekiz yüz ile üç kilo arasında. Bu da üç kilo iki yüz ile üç buçuk kilo arasında. Şöyle gösterelim. Üçgen namlulu tüfekler. Şöyle yakın göstereyim. Şöyle üçgen namlulu tüfekler. Bundan nişangah yok. Şurada var. Bunda da böyle kırmızı floresan tipi fiber optik arpacık mevcut. Evet. Tüfeklerimiz bunlar. Şöyle daha net olsun. Tamam arkadaş. Bunlar böyle. Şimdi bunların ikisinin atış testini yapacağım. Önce ahşap olanla başlıyorum. Hedeflerimizi yeniledik. Şimdi önce bir seri atışla başlıyorum. Önce üç adet seri atış yapacağım bu tüfeklerle. Bunu da neyle yapacağım? otuz dört gram dört numara sterling ile yapacağım. Ben her zaman söylüyorum. E, lütfen atışlarınızı güvenli ortamlarda yapın ve e, mutlaka bir tüfeği yeni aldığınızda, tüfeğimiz boş. Bir tüfeği yeni aldığınızda otuz dört otuz altı gram varsa bir iki şarjör e, seride atın ki bu size şey sağlasın. E, tüfeğinize içindeki yayların, işte fabrikada sıkılan yağların, işte ufak tefek e, ne derler, e, ufak tefek sıkıntı olan parçaların, işte yağ kalıntılarının, çapakların atmasını sağlar. Çekebiliriz onunla da. Şimdi bu tüfeğimizde üç adet otuz dört gram sterlingi seri bir şekilde şurada bir tane tenekemiz var. Onu atıyorum yakından. Diğerinde normal seri atacağım. Bunun emniyeti şu üst kısımda. Emniyeti ileri doğru açıyoruz. Evet. Fişeği vermemişiz, verdik. Evet. Bu da bu şekilde. Şimdi ayarları olmuş diye düşünerek hemen e, yine otuz iki gram altı numara standart sterlingle. Bunlar da tüfeğimiz ucunda herhangi bir şok olmadığı için bunlar daha çok yakın savunma, ev savunmaları, alan savunmaları, hobi atışları, e, yakında bağ bahçedeki domuz avları ve üzerine red dot takıldığında yüz yüz kırk metre, yüz elli metreye kadar da düzgün atış yapabilecek tüfekler olarak düşünebilirsiniz ama dezavantaj olarak da bıldırcın, e, üveyik avlarında kullanabilirsiniz, domuzda kullanabilirsiniz ama tavşan ve keklik avlarında kullanamazsınız. Evet. E şimdi saçma dağılımını öyle bir deneyeceğiz. Orada kullanılmıyor, kullanmıyor mu onu da orada test ederek göreceğiz. Şimdi üç tane otuz iki gram sterlingimizi aldık. Yaklaşıyorum. on iki, yirmi dört, otuz altı atacağım. Fişeklerimizi tek tek koyacağım. Hemen şimdi on ikiden otuz altı gramı koydum.
Evet, yirmi dörde geliyorum. Süper bir patlama ve basınç sesi var arkadaşlar. Dediğimiz gibi ayakta attığımız için biraz alt, üst, sağ, sol olabilir. Bunu öyle değerlendirmeyin. Şimdi otuz altıdan da üçüncüyü atıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tek kurşun atışı yapacağım. Yine üç adet. Her hedefe birer tane koydum, koydum ve koydum. Şimdi bunda herhangi bir ayar yapmadığımız için biraz alt ya da üst atabilir. Onu daha sonra e, ben domuz avında kullandım. Yakından çok güzel domuz avı yaptık. Bunu da bunu da Celalge diye bir firmadan ben böyle bir aparat aldım arkadaşlar. Bu şöyle aşağı yukarı yaklaşık olarak e, bir buçuk metre uzayabiliyor böyle. İster böyle yere koyup atabiliyorsunuz. İsterseniz sadece destek olarak atabilirsiniz. Şimdi bunu şuradaki kemere şöyle takıyoruz. Bu size atışta destek sağlayacak. Evet. Bunun avantajı şu. Destekli atış sağlayacağı için bunu ne kadar nasıl atmak istiyorsanız o mesafede ayarlıyorsunuz. Şöyle elinizle tutuyorsunuz. Şu üst kısmı da ayarlanıyor. Onu da ayarlıyorsunuz. Bu şey gevşettiğinizde sağa sola da dönebiliyor. Şimdi tüfeğimizin emniyetini açtık. Şöyle tüfeği buraya koyuyoruz destekli olarak şu şekilde arkadaşlar. Bir tane de şuradaki hedefe boş atarım, onu da gösteririz öylece. Şimdi şu şekilde bunu koyduktan sonra elinizle hem şuradan tüfeği hem de bunu tutuyorsunuz. İsterseniz bunu ileri geri çekip tüfeğin önünü yukarı, isterseniz şu şekilde aşağı yukarı atabiliyoruz. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi bir tane de yafla çalışıyor mu deneyek. Şunu da şuradaki boş kovana atıyorum. Yandan atışı görünsün diye şöyle. Evet, gördüğünüz boş kovan artık yok. Bu da böyle bir cihaz. Şimdi seri atışını da yapmış olduk. Tüfeğimizin atışlarını bitirdik. Şimdi hedefe gidiyorum. Bir hedefte kontrol yapacağım. Tüfeğimizi alıp gelelim.
Videoyu hiç kesmiyorum ki herhangi bir tutukluk veyahut da hatalı atım, çalışmayan bir şey olduğunda yalan dolan olmasın arkadaşlar. Evet, tek kurşun atışı gayet güzel. Bakın kırk yedi namlu olmasına rağmen otuz altı buçuk metreden saçma dağılımını gördünüz mü? Yani tavşanla keklikle kullanılmaz dedik ama elli metreye kadar olan tavşan keklik avlarında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben hiçbir tüfeği övmem, hiçbir tüfeği karalamam. Bakın yirmi dört metreden saçma dağılımı da şu şekilde. Evet. Bunda yakın attık, biraz üst attık. E, hızlattık çünkü. Burada da bakın on iki metreden etkisi bu. Şu da tapası, üstteki yarık. Şu da tek kurşun. Zaten videoda da görünecektir o. Gayet de güzel dağılımı var. Şoksuz olmasına rağmen, yani fix şok denilen şoklanmış namlu ağzına rağmen gayet de güzel atış etkisi mevcut. Evet, e, tüfeğimizin atış testlerini yaptık. Tüfeğimiz e, Göktürk Gökkurt modeli, Kürkçüoğlu savunmanın Gökkurt modeli, e, yerli, milli ve Türkçü bir isimle isimlendirilmiş. Tüfeğimiz ahşap olan model, iki kilo sekiz yüz gram. kırk yedi santim namlusu var. Namlusu dıştan biraz yaklaşalım şuraya. Şöyle dıştan üçgen şeklinde yapılmış. Fix yok, herhangi bir şoku yok. E, tüfeğimiz dört artı bir. Şu da emniyet mandalı şurada üstte. İleri gittiğinizde açılır, geri çektiğinizde kapanır. Tüfeğimizin nişangah sistemi şöyle birazcık daha farklı. Delikli bir nişangaha sahip. Yalnız nişangah biraz sağda. Ben hiç ayar yapmadan fabrikadan geldiği gibi atış yapmaya çalışıyorum ki e, tüfeklerde bir hata kusur varsa ortaya çıksın. Ben bunu herhangi bir reklam meklam için hiçbir firmayı da yapmıyorum. Direkt neyse sizlere onu göstermeye çalışıyorum. Hepsini kendi imkanlarımla yapıyorum. E, tüfeğimiz bu. Gayet de güzel bir atışı var. Ben e, bundan tavşan keklik avı yapılmaz eksi olarak da söylemiştim ama bunu da düzelteyim. Saçma dağılımlarını gördük, yaklaşalım. on iki metreden bu şekilde bu tapası on iki metreden tapa girmiş ve arkadan çıkmış. Şurası tek kurşunu. Şuna yaklaşalım. Şurada bakın otuz altı buçuk metreden değil yirmi dört metreden saçma dağılımı bu şekilde tek kurşun yine otuz altı buçuk metreden. Şuraya yaklaşalım. Hani alt matı üst matı onu göstermek için önce bir şuraya nişan alıp denedim. Buradan vurduk. Ee, öbürlerinde tam ortadan nişan aldık. Ortadan vurduk. Bu da otuz altı buçuk metreki bakın saçma dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Ta buradaki taşa kadar gelmiş. Bu da demek oluyor ki şunu çevirelim. Başka atış yaptığımızda belli olsun. Bu da demek oluyor ki tavşan ve keklik avında kullanabiliriz. Bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler. Tüfeğimiz üçgen namlulu.
Gökkurt, Kürkçüoğlu savunma. Şimdi tüfeğimizi hemen dolduruyoruz. otuz iki gram altı numara. Şimdi bir seri atış yapacağım. Tüfeğimizin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. beş tane fişek koydum. Evet, şimdi atıyorum. Emniyet mandalı şu üstte. Emniyet mandalı anlaştık. Evet. Tüfeğin çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Hakkı abiyle ikimiz aynı anda hızlı bir şekilde şu tavşan hedefini parçalayacağız.
Ben zaten
Evet, şimdi Ahmet kardeşim Gökkurt ile üçgen namlulu tüfeğimiz ile şimdi üç adet otuz iki gram altı numarayı hedefe seri bir şekilde atacak. Şu tavşan hedefini at bakayım, ne yapıyorsun görek. Vallahi tüfeğin ucundan çıkan alevi gördünüz. Nasıl Ahmet'im?
Abi on numara.
Bir üfle namlusunu, bir dumanını çıkar. Tetiği bir düşür. Önden emniyet al. Evet. Çek ben vurma kolunu. Bir üfle, namludan şey çıksın. <laughs> Duman kalmasın. Ben de şimdi onun namlusunu. Evet. Şöyle bazıları üçgen namlu mu olur? Aha, üçgen namlu yapmışlar işte, var. Gayet de güzel. Çalışmasında bir sıkıntı var mı?
Yok abi, çok güzel.
Tamam.
Yapanların eline sağlık.
Bir de diğerini dene şimdi. Atışlarımızı yaptık bakalım. Bit gibi daramış, bit gibi. Kürkçüoğlu Gökkurt. kırk yedi santim namlulu iki tüfekle atış yaptık aynı anda. Tapalar da buradan girip girip geçmiş. Evet.